Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yeni almış olduğum Rex begonyaları bakımını nasıl yapmamız gerektiğini, toprağını, sulamasını anlatacağım arkadaşlar. İlk önce Rex begonyalarının bakımı oldukça kolaydır arkadaşlar. Yalnız toprağına dikkat edilmesi gerekiyor. Ben toprağımda bu şekilde yanmış hayvan gübresi kullanıyorum. Drenajını arttırmak için pomza taşı kullanıyorum. Kokopet ve arkadaşlar ben bahçe toprağı da kullanıyorum bütün begonyalarımda ve aşırı faydasını gördüm arkadaşlar. Şimdi işlemimize geçelim. İlk önce bu şekilde Rex begonyalarımızı yeni almış olduğumuz toprağını arındırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde. Çünkü bunlar üretim torfunda ekilmiş arkadaşlar ve bakın oldukça toprakları keçeli. Arkadaşlar ilk önce Rex begonyalarımızı toprağından arındırmamız çok çok önemli. Ve bu bütün almış olduğumuz bitkiler için geçerli. Bakın arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Hormon bezi. Eğer biz bunu aldığımız şekilde toprağından arındırmazsak ve bu hormonlu bezi çıkarmazsak bitkimiz birkaç gün içinde ölecektir. Bu çok ince böyle pamuksu bir şeydir arkadaşlar. Bunu topraktan arındırmamız çok önemli. Bu şekilde. Bunu eğer almazsak bitkilerinizi kaybedebilirsiniz. Ve bu sarmaş olan kökleri arındırmamız gerekiyor. Yeni aldığımız toprakta daha iyi tutunabilmesi için. İlk önce bu şekilde köklerimizi kontrol ediyoruz. Bunlar rizomlu bitkilerdir. Üretimini başka bir videoda sizinle paylaşacağım. Bu şekilde topraklarından arındırıyoruz. Bu da ikinci begonyam. Ben yıllardır begonya yetiştiriyordum. Bakın bunda da aynı şekilde hormon bezi var. O yüzden begonya bakımı aslında zor değildir. Dolaylı güneşten faydalanmayı sever. Ama Rex begonyalar kesinlikle güneşten fazla hoşlanmaz. Ama ben gene alacalı bir güneşten faydalandıracağım bitkilerimi. Alıştırarak tabii ki de, bu çok önemli. Kırılmış olan yaprakları, çürümüş olan dalları temizliyorum. Bundaki hormon bezini de arındırıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bunlar koyulmalı mı? Tabii ki de koyulmalı arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunlar Seralardan geliyor ve bu şekilde üretimi yapılıyor bu sargı bezleriyle. Ama tabii ki de evimizde sera ortamı olmadığı için onlara daha güzel bakmamız gerekiyor ve bu hormon bezlerinden muhakkak arındırmamız gerekiyor. Bu şekilde topraklarından arındırdık arkadaşlar. Bunları ben suda köklendireceğim. Biliyorsunuz begonyalar yapraktan da çoğalabilen bitkilerdir. Şu göbeklerindeki kurumuş dalları, çürüntüleri temizlemek çok önemli. Ben saksılarımı hazırlamıştım. Toprağımda bahsettiğim gibi yanmış hayvan gübresi, pomza taşı. Ben tabii ki de bahçe toprağı olmazsa olmazlarımdandır. Ve yanmış hayvan gübresi. Bu şekilde ekimini gerçekleştirdik arkadaşlar. Üstüne biraz toprak ilave edeceğim. Bu şekilde. Toprak altında çok bırakmıyorum. Sadece köklerini toprağa sabitliyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar ben begonyalarda can suyu veriyorum. Çünkü begonyalar normalde aslında bahçe bitkisidir. Salonlarda yetiştiriliyor. Ama ben genelde dışarıda bakıyorum begonyalarıma. Tabii korumaklı bir şekilde. Bütün çürüntüleri ayırdıktan sonra tabii bu ayırdıklarımızı ziyan etmeyeceğiz. Köklendirmeye alacağım. Bu şekilde ekimini gerçekleştiriyoruz. Yeni aldığımız begonyalar bu şekilde bakımı oluyor. Üstüne biraz toprak ilave edeceğim. Bu şekilde. Can suylarını da vereceğim arkadaşlar. Yapraklarının toprak altında kalmamasına önem gösterin. Çünkü o çürüdükten sonra bunlar rizomlu olduğu için çürüme yapabilir. Ben bunları dolaylı güneşten faydalanacakları ama şimdi yeni ektiğim için gölgede konumlandıracağım arkadaşlar. Şunları alayım buradan ve sulamasını gerçekleştirelim. Ben sulamasını bu şekilde yapıyorum. Yeni ekildikleri için yapraklarına su değdirmemeye özen göstereyim. Şu şekilde.
Begonyalar can suyu verilmesi önemlidir arkadaşlar. Çünkü bunlar bahsettiğim gibi rizomlu ve bunlar da can suyu önemlidir. Şimdi diğerini de sulayalım. Arkadaşlar bugünkü anlatacaklarım bu şekildeydi. Bunların gelişimini sizinle paylaşacağım. Kanalıma abone olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Beğeniler, abonelikler ücretsizdir. Yorumlar da aynı şekilde. Kanalıma destek olursanız, beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Bütün sorulara cevap veriyorum arkadaşlar. Bugünkü videom bu şekildeydi. Videolarımdan anında haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açarsanız anında videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.